Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Vel muhsanatu minen nisai illa ma meleket eymanukum. Kitaballahi aleykum. Ve uhille leküm ma vera'e zalikum en tebteğu bi envalikum muhsinine gayra müsafihin. Femestemta'tum bihi minhunne featuhunne ucurahunne ferida. Ve la cunaha aleykum fîmâ terataytum bihi min ba'dil ferida. İnnallâhe kâne alîmen hakîmâ. Sure Nisa ayet yirmi dört. Bu surede bir Müslümanın kimlerle evlenemeyeceğini ve kimlerle evlenebileceğini anlatan ayetlerden sonra geldi bu ayet. Ve bir önceki iki ayeti de gündeme getirerek buraya geleyim. Rabbimiz Teala bir Müslümana daha önce babasıyla nikahlanmış bir kadınla evlenmeyi yasakladı. Yani üvey annesiyle evlenmeyi yasakladı. Ayrıca bir Müslümana anasıyla evlenmek yasak, kızıyla evlenmek yasak, kız kardeşiyle evlenmek yasak, halasıyla, teyzesiyle, yeğenleriyle evlenmeleri yasak, kendisini emziren süt annesiyle, süt kardeşleriyle evlenmesi yasak, zifafa girdiği hanımının üvey kızıyla evlenmesi yasak, gelinleriyle evlenmeleri yasak Müslümanların ve iki kız kardeşi bir arada tutmakta yasak. Ve bir de işte vel muhsanatu minen nisa illa ma meleket eymanüküm. Evli, nikahlı kadınlarla da bir Müslümanın evlenmesi yasaktır. Ancak savaş esiri olarak Müslümanlar, Müslüman olmayanların kadınlarına sahip ve malik olurlarsa onlarla evlenebiliyorlar. Kitaballahi aleyküm. Bu Allah'ın kitabıdır. Allah'ın yazgısıdır. Ve uhille leküm ma vera'e zalikum. Bundan sonraki bu anlatılanların dışındakiler sizin için helaldir. Özellikle şu konuya dikkat çekelim. Amca çocukları, hala dayı çocukları, teyze çocukları birbirleriyle evlenebilirler. Allah helal kılmıştır. Bunda hiçbir sakınca yok. Ama birlikte süt emmişlerse o ayrı.
Süt kardeşliği yasak, süt kardeşiyle evlenmek yasak, süt annesiyle evlenmek yasak, hala, dayı, teyze ve amca, yani bunlarla evlenmek yasak, yeğenlerle evlenmek yasak, evlendiği hanımın kızıyla, üvey kızıyla evlenmek yasak, beraber olmuşsa, gelinlerle evlenmek yasak. Bunun dışında amca çocukları, hala dayı çocukları, teyze çocukları, bunlar birbirleriyle evlenebilirler. Evlenirlerken entebtevu bi envalikum muhsinine gayra müsafin, iffeti, hayayı ve helal yolu seçecek Müslümanlar ve mallarıyla da mihirlerini verecekler. Yani evlendikleri hanımlara mutlaka mihir verecekler ve o evliliğin de Müslümanca iffet ve namus, Allah'ın istediği doğrultuda gitmesi için de çabalayacaklar. Hedefleri bu olacak. Femestemtatun bihi minhunne, nikah sebebiyle onlardan faydalanıyorlar ya, bundan dolayı featuhunne ucurahunne, onlara ücretlerini, mihirlerini verecekler. Ferida bir farz olarak, bir borç olarak. Yahut Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bazı dönemlerde mut'a nikahını serbest bırakmıştı. Bu ayet onunla da ilgili deniliyor. Mut'a nikahı serbest olduğu anlarda biriyle nikahlanan bir Müslüman da o hanıma mutlaka ücretini, karşılığını verecek de anlaşılıyor bu ayeti kerime. Ve la cunaha aleyküm fîmâ teradaytum bihi min ba'dil ferida. Ama mihirde anlaştınız, sonra birbirinize bağışlıyorsunuz. Bunda bir sakınca yok. yüz gram altına anlaştınız bir erkekle bir hanım. Hanım vazgeçti ya da erkek iki yüz gram vermek istedi. Bir sakınca yok bunda. İnnallâhe kâne alîmen hakîmâ. Allah bilendir, Allah hüküm ve hikmet sahibidir. Nikahta dikkatimizi çeken şunlarla şunlarla evlenilmez. Nikah Allah adına olur ve nikahta mihir ödenir. Ve şahitler de bulunacak ve diğer Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetinin de açılımıyla birlikte öğreneceğimiz konular bunlar.
Şüphesiz ki Muhammed Aleyhisselam bu konularda çok şeyler söyledi. Bunların pratiklerini gösterdi. Bütün hayatta öyle, bütün Kur'an'ın açılımında. Biz Rabbimizin izniyle sadece Kur'an'da olanı gücümüz nispetinde gündeme getiriyoruz. Açılımını sünnetle, hadislerle de şüphesiz öğreneceğiz ve ilmimiz artacak, daha iyi Müslüman olacağız, daha iyi Müslümanca yaşamaya çalışacağız Allah'ın izniyle. Sure Nisa ayet yirmi beş. Ve men lem yestati minküm tavlen en yenkihal muhsanatil müminat. Allahu Teala özgür Müslümanlarla evlenmelerini emreder Müslüman erkeklere. Ama kimin özgür bir Müslümanla evlenmeye gücü yetmiyorsa, yani mihir vermeye gücü yetmiyorsa, ki mihir vermede de çok müsamahalı olmasını istiyor Allah Müslümanların, Müslüman hanımların ya da Müslüman kızların velilerinin müsamahalı olmasını istiyor. Ki Efendimizin pratik hayatında da görüyoruz. Bazen çok az bir şeyle bile, hatta birkaç ayetle bile bir Müslüman hanımı bir Müslüman erkeğe nikahlıyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Baktı ki ortam onun evlenebileceği bir ortam değil. Yani vereceği, ödeyeceği nikah karşılığı mihre gücü yetmiyor. فَمِمَّا مَلَكَتْ اَيْمَانُكُمْ مِنْ فَتَيَاتِكُمُ الْمُؤْمِنَاتِ. Ve toplumda mümine cariyeler var. Yani özgür olmayan hanımlardan cariyeler var. O genç cariyelerle, mümine hanımlarla evlenebilirsiniz diyor Rabbimiz Teala diğer Müslüman erkeklere. Vallahu alemu bi imaniküm. Allah imanınızı en iyi bilir. Özellikle Bakara suresinde de Müslüman kölelerle, Müslüman cariyelerle evlenin. Hoşunuza gitse de müşriklerle evlenmeyin, müşrik hanımlarla evlenmeyin demişti. Burada da vallahu alem bi imaniküm. Evet, özgür bir kadınla evlenmeye gücünüz yetmiyor. İşte toplumunuzda cariyeler var. Medine toplumu indiği dönemi de birdenbire gözümüzün önünde canlandıralım. Bu tür hanımlar da var. Onlarla da evlenebilme yolunu açıyor Rabbimiz Teala böylece. Ba'dukum min ba'd. Yani Müslüman hanımlar, Müslüman erkekler, özgür Müslüman hanımlar, özgür Müslüman erkekler ya da cariye ya da köle ya da özgür fark etmiyor. Müslümanların hepsi kardeştir, veli, birbirlerinin velisidir. Ya bir statü farkı var sadece. Özgür ya da kölelik statü farkı ya dese kadın ya da erkek statü farkı var. Ama kardeşlikte, velayette, dostlukta hepsi beraberler. Ve hepsinin de velisi Allah'tır. Vallahi veliyül muttakin. Yine yanlış hatırlamıyorsam Ali İmran'da okumuştuk.
Fenkihuhunne biizni ehlihinne. O Müslüman cariyelerden evlenmek istiyorsunuz ya, onların efendilerinin izniyle onları nikahlayın. Ve atuhunne ucurahunne bil maruf. Ve mihirlerini de güzel bir şekilde verin. Yani bunlar işte zayıftır, bunlar gariptir diye ihanet etmeyin mihirlerine. Muhsanatin, onlar da iffetlerini korusunlar. Gayra müsafihatin, sefi olmasınlar. Ahlak dışı, nikah dışı bir hayatın özlemi içinde olmasınlar. Başka bir yanlışı da düşünmesinler. Ve la müttahidati ahdan, gizli dost da tutmasınlar. Yani Müslümanlar açık evlenirler, net evlenirler. Kiminle evleneceklerse bellidir. Kiminle nikahlanacaklarsa bellidir. İlan da edilecek zaten nikahları. Ve bir Müslüman hanım ve bir Müslüman erkek evlendikten sonra Allah'ın kendilerine takdir etmiş olduğu bu güzel tattan, bu güzel hayattan nasiplerini alacaklar, faydalanacaklardır. Ve güzel bir hayat yaşayacaklardır. Artık temiz helal rızık geldikten sonra haram bir yolu Müslümanlar düşünmeyecekler. Feyda uhsinne, artık o evlendi o cariye. Feyneteyne bir fahişetin, Allah korusun, hepimizi korusun. Ama bir kötülük yaptı bu sefer. Yani nikah dışı bir ilişki içine girdi bir başkasıyla. Fe aleyhinne nısfü ma alel muhsanati minel azab. Özgür kadınlara verilen cezanın yüz değnekti Nur suresinde öyle anlatıyordu Rabbim. Yarısı bunlara ceza olarak verilir. Yani statü farkı burada da görülüyor. Özgür olmadıklarından dolayı Rabbim onlara cezayı da yarım olarak veriyor. Zâlike limen haşiyel anete minküm. Sizden yanlışa düşmekten korkanlar için bu önemli. Dikkat edin. Dikkat edin. Yani siz özgür, iffetli, hayalı kadınlarla cariyede olsa evlenin. Yanlış yola gitmeyin. Ve en tasbiru hayrun leküm. Ama sabrederseniz, özgür bir kadınla evlenmeyi düşünürseniz bu daha iyi. Çünkü cariyelere sahip olanların efendilerinin o cariyelerin cinsel ihtiyacını giderme özellikleri de var. Nasıl olsa onların bir efendileri var. Ama öbür tarafta evlenmemiş özgür kadınlar nikahsız kalıyorlarsa o daha büyük problemdir. Yine Nur suresinde gelecek. Allah toplumda nikahsız kimseyi bırakmayın diyor Müslümanlara. Toplumunuzda sadece Müslümanlar değil, hatta Müslüman olmayanlar da varsa hepsi nikahlanacak. Nikahsız kimse kalmayacak.
Ki yemek içmek gibi bir ihtiyaçtır evlilikte, nikahta. Kadın için erkek, erkek için kadın. Bu ihtiyaca engel olursanız toplumda, insanların evlenmesine engel olursanız bu ihtiyacını nikah dışı yollardan gidermeye çalışacak ki o da Allah katında büyük bir günah, toplum için büyük bir felaket. Vallahu gafurun rahim. Ama Allah koruyor Müslümanları. İşte özgür kadınlarla evlenme izni vermiş, nikaha yol açmış, cariyelerle beraber olma imkanı vermiş, cariyelerle evlenme imkanı vermiş. Yani istiyor ki Allahu Teala toplumda kimse nikahsız kalmasın. Nasıl ki helal rızıklardan herkes rızkını giderecek, helal erkek ve kadınlardan da herkes cinsel ihtiyacını giderecek, tertemiz bir hayat yaşayacak. Sure Nisa ayet yirmi altı. Yuridullahu liyubeyyine leküm. Size açıklamak istiyor Allah bunları. Ve yehdiyeküm sünenellezine min kabliküm. Sizden önce de toplumlara uyguladığı o yasaları da size öğretmek istiyor böylece. Yani Hazreti Adem ve Havva nikahla bir hayata başladılar. Onun çocukları nikahla beraber oldular. Yanlışa gidenler gitti Adem oğulları ya da Havva kızlarından. İstiyor ki Allah insanı erkek ve kadına ihtiyaç hissedecek şekilde yarattı. Hatta kadının yaratılış hikmeti olarak Rum suresinde ve başka ayetlerde de var. Erkeğini sükunete erdirmek, onun cinsel ihtiyacını gidermek, şefkat ve merhamet aradaki bağları devam ettirmek olarak ifade eder. Gerçekten bu büyük bir ihtiyaçtır. Hatta çok abartmayayım, yeme ve içmeden de önemlidir. Yeme içmeye ulaşmak kolay ama kadın ya da erkeğe ulaşmak zor. Nikahsız bir hayatın içinde yaşamaya mahkum olan kadın ve erkek gerçekten büyük ızdırap yaşıyor demektir. Ve hiçbir kimse nikahsız kalmayacaktır. Her kadın ve her erkek Allah'ın verdiği bu nimetten faydalanacak. İşte bunları anlatıyor Allah. Ve yetûbü aleyküm ve tövbe yollarını da açıyor. Olabilir ki bir defa yanlış yola gitti bir Müslüman. Çünkü yanlışa gitmenin en fazla ihtimal içinde olduğu da bir ortamdır. Kadın erkek ilişkilerinde ve yanlışa gidenler de hemen dönsün doğruya ve hemen hemen nikaha, hemen tertemiz helal yola dönsün. Vallahu alimun hakim. Allah alimdir, hakimdir. Bilen de Allah'tır. Hüküm ve hikmet sahibi de Allah. Sure Nisa ayet yirmi yedi. Vallahu yuridu en yetube aleyküm. Allah tövbe etmenizi ister sizin. Yanlışlardan vazgeçin artık. Şimdiye kadar bir hayat yaşadınız. Artık bundan sonra işte Kur'an indi size. İşte Muhammed Aleyhisselam aranızda. Onun güzel örnek hayatı, evlilik hayatı da aranızda. İşte Nisa suresi inmeye başladı. Ve diğer sureler de geliyor. Ve yanlışlardan vazgeçin, güzel bir hayat yaşayın. Ve yuridüllezine yettebiûne şehvat en temîlû meylen azîmen. Ama şeytanlara uyanlar da istiyorlar ki şehvetlerine uyanlar, istek ve arzuları şehvetleri olan, Kendileri nasıl istiyorsa öylece yaşamak isteyen, dilediği erkekle, dilediği kadınla, dilediği cinsel hayatı yaşamak isteyen kimseler de sizin Allah yolundan uzaklaşmanızı isterler. Dikkat edin. Yani cinsel özgürlük Allah'ın istemediği bir hayattır. Ferdi özgürlük, cinsel özgürlük, ekonomik özgürlük Allah serbest bırakmış, bu konuda baskı yapmıyor. Ama diyor ki sizin hayatınızı var eden benim, sizi erkek ve kadın olarak yaratan benim, size servet veren, mal mülk veren benim. Dolayısıyla bütün bunlara karışma yetkisi de benim diyor Allahu Teala. İşte o zaman Allah helal bir yol istiyor. Dosdoğru yoldan gitmemizi istiyor ve günahlardan tövbe etmemizi, yanlış bir kadın erkek ilişkisine girmişsek ondan vazgeçip helal yola girmemizi istiyor. Tövbe yolu her zaman açık. Bir defa yanlış yola giden bir kadın ya da erkek artık ebediyen hep yanlış yolda gidecek değildir. Bunu gerçekten Kur'an ve Peygamber ısrarla gündemde tutuyor. Ey Müslümanlar ve ey insanlar, vallahi yuridu en yetûbe aleyküm. Günahınız ne olursa olsun, gerek kadın erkek ilişkisindeki bir günah, gerek ekonomik bir günah, gerek, gerek namaz, oruçla ilgili bir günah, ne olursa olsun, bu günahtan vazgeçin, dönün Allah'a, Allah dönüşünüzü kabul eder. Yani Allah bir günahla insanı mahkum etmez. İnsanlar gibi değildir Allah. İnsanlar ise, şeytanlar ise bir günahla insanı hep o günahı işletmeye sevk eder. Madem ki bu günahı işledin artık sen temizlenemezsin der. Ömründe bir defa bir yanlış iş yapan bir kadın ya da erkeği toplum tamamen mahkum eder. Ama Allahu Teala Allahu Teala mahkum etmez. Tövbe kapısını açık tutar ve kim tövbe ederse Allahu Teala ona büyük dereceler de vaat eder. Yine Allahu Teala Sure Nisa ayet yirmi sekiz Yuridullahu en yuhaffife anküm. Allah size hafifletmek ister. Gerçekten yasalar kolay, hayat kolay, nikah kolay, boşanma kolay, boşandıktan sonra tekrar evlenmek kolay. Yani nikaha engel hiçbir şey yok ki. Bir kimsenin cinsel ihtiyacını gidermek istediği zaman onun önüne Rabbim engel koymuyor ki. Yollar açıyor, yollar açıyor. Ne zaman evlenmek isterse evlenebilir helal yoldan. Boşandıktan sonra da evlenebilir. Fark etmiyor ki. Yani bir günah işledikten sonra da tevbe edebilir. Yani her zaman tevbe açık, her zaman nikah açık. İstiyor ki Allah günahta ısrarlı olmasın insanlar ve tertemiz bir yolda Allah'ın rızasını arasınlar. Ve hulikal insanu zayıfa. İnsan zayıf yaratılmış.
E, zayıflığını biliyor Allahu Teala. Erkeğin kadına, kadının erkeğe karşı zaafını da biliyor. E, dolayısıyla işi kolaylaştırıyor, hafifletiyor. Güzel bir hayat yaşayın, Müslümanca yaşayın. Hem de dünyanın tadını da tadın, yemede, içmede, kadında, erkekte. Ki cennette bunların daha güzelini bulacaksınız diye de vaat ediyor. E, çünkü dünyadaki yeme içme güzel, helal rızıklar güzel ama cennette daha güzelleri var. Dünyada kadın için erkek, erkek için kadın güzel ama cennette bu kadın erkek daha da güzelleşecek. Ayrıca huriler de var. Akla hayale gelmedik güzellikler. Sonra dünyadaki rahatsız edici hiçbir durum orada olmayacak. Sonra ihtiyarlama yok. Hep genç, hep güzel, hep güçlü böyle bir hayat. Sure Nisa ayet yirmi dokuz. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, la te'kulu emmalekum beyneküm bil batıli, mallarınızı aranızda batıl yollarla yemeyin. Allah malın sahibidir, mülkün sahibi Allah'tır. Allah nasıl helal demişse Allah'ın helal dediği yolları öğrenin Kur'an ve peygamberden ve mal kazanırken, mal harcarken ona göre kazanın, ona göre harcayın. İşte mirasta da belirlemiştir Rabbim. İlla en teküne ticareten an teradın minküm. Aranızda Allah'ın helal kıldığı yol olan ticari bir yoldan sonra birbirinizden mal faydalanabilirsiniz. Helal olarak rızık elde edebilirsiniz. Ama bunun dışında haram yollarla mülk edinmeyin, haram yollarla mal mülk kazanmayın. Allah'ın helal dediği yoldan ayrılmayın. Ve la taktulu enfüseküm, birbirinizi öldürmeyin. Yani ey Müslümanlar, eğer toplumunuzda haram helal bilinmeden bir ekonomik hayat yaşanıyorsa, Allah'ın helal dediği yollar bırakılmış, Allah'ın haram ve yasak dediği yollardan servet ediniyorsanız, para kazanıyorsanız, haram yollardan ticaret yapıyorsanız, mal ediniyorsanız, bilin ki bu birbirinizi öldürmektir. Birbirinizi öldürmeyin. İnnallâhe kâne biküm rahîmâ. Allah size bak merhametlidir. Nasıl ki nikaha ihtiyacınız olduğu halde nikah yasasını size lütfetti. Mala da ihtiyacınız var. Helal yoldan mal kazanma yolunu da gösterdi. Helal yoldan mal kazanma yolu varken niye harama gidersiniz? Helal olan size yetecekken niye haramda gidersiniz ki? Haram bellidir, helal bellidir. Kur'an ve Peygamber bunu anlatmıştır. Bunu iyi öğrenin ve yanlış yola gitmeyin diyor Rabbimiz Teala. Sure Nisa ayet otuz ve men yef'al zâlike udvanen ve zulmen, kim düşmanca ve zalimce haram yollardan servet edinir, haram yollardan kazanır ve haram yerse fesevfe nuslihi nara, biz de onu cehenneme atarız. Aman ya Rabbi sen bizi koru, biz de onu cehenneme atacağız. Bunu bak tehdit ediyoruz. Ve kâne zâlike alallâhi yesîrâ. Bu Allah'a göre gayet kolaydır. Yani Müslümanca yaşayan, Müslümanca kazanan, Müslümanca nikahlanan, Allah'ın sınırına dikkat edenler kolayca cennete gidecek.
Ama Allah'ın sınırlarına dikkat etmeyen, haram yollardan cinsel ihtiyacını gideren, mal ve mülkü haram yollardan kazananlar ise kolayca cehenneme gidecek. Allah her şeye hakimdir ve her şeye güçlüdür. Sure, Sure Nisa ayet otuz bir. İntectenibu, yani yine de bir müjde var bize, yine de bir ümit. İntectenibu kebaira ma tunhevne anhu. Ey Müslümanlar, eğer Allah'ın size yasaklamış olduğu haramlardan uzaklaşırsanız, yetim malı yiyordunuz vazgeçerseniz, haram olan kimselerle ilişkiye giriyordunuz kadın erkek vazgeçerseniz, mirasla haram helal demeden yiyordunuz vazgeçerseniz, adam öldürüyordunuz vazgeçerseniz, faiz yiyordunuz vazgeçerseniz, yani Allah'ın haramlarından, büyük günahlarından vazgeçerseniz, ey Müslümanlar, iftira ediyordunuz vazgeçerseniz, nükeffir anküm seyyiatiküm, biz de sizin bütün problemlerinizi bitiririz. Toplumunuz tertemiz olur, güzelleşir. Bakara suresi, infak ederseniz, cömert olursanız probleminiz biter. Ali İmran suresi, hicret ederseniz, Allah yolunda eziyete katlanırsanız, yurdunuzu terk ederseniz, yurdunuzdan çıkartılırsanız, Allah yolunda savaşır ve Allah yolunda ölürseniz problemleriniz biter. Ve Nisa suresi ayet otuz bir, büyük günahlardan vazgeçerseniz, Allah'a tövbe ederseniz problemleriniz biter. Tertemiz olursunuz birey olarak, aile olarak, toplum olarak. Şu büyük günahlardan vazgeçin ve ahirette de ve nudkhilküm müdhalen kerima, kerim olan Allah'ın ikramı olan cennetlere girersiniz müjdesini veriyor Allahu Teala. Yani gerçekten zor bir hayat. Kadın erkek ilişkisi zor, miras zor, yetimlerle ilgi zor, evlilik zor. Ama bunun helalları var, kolayı var ve kaçışı var günahlardan ve cennete gidişi var. Sure Sure Nisa ayet otuz iki. Ve la tetemennev Allahu Ekber ma faddalallahu bihi ba'dakum ala ba'd. Allah hepinize eşit derecede mal vermiyor. Bir kısmınıza az, bir kısmınıza fazla veriyor. Az verilenler fazla verdiklerimize göz dikmesinler. Niye onlara fazla da bize az verildi demesinler. Onlardaki fazlalık bize gelsin, bizdeki azlık onlara gitsin demesinler. Allahu Ekber. Dikkat edelim. Lirricali nasibün mimmektesebu ve linnisai nasibün mimmektesebun. Erkeklere de kazandıkları kadar Allah bir şey veriyor. Kadınlara da kazandıkları kadar bir şey veriyor. Yani Allah herkese takdir ettiği nispette ölçüde mal veriyor. Hiçbiriniz diğer kardeşinizde olana göz dikmesin. Hiçbiriniz diğer kardeşinde olan nimete kıskanç olmasın, haset etmesin.
İlla ki kardeşinize olanı istiyorsanız, kardeşinizin malı var, Allah bereket versin. Kardeşinizin oğulları kızları var, Allah bereket versin. Kardeşinizin güzel ilmi var, Allah bereket versin. Edebi var, hayası var, Allah bereket versin. Siz de istiyorsanız onlardan alıp da bize verilsin demeyin. Onlar muhtaç olsun, onlar yok olsun demeyin. Ves'elullâhe min fadli. Allah'ın fazlından siz de isteyin. Allah size de verir. Oğullar da verir, kızlar da verir, ilim de verir, hidayet de verir, mal da verir, mülk de verir, at da verir, araba da verir. Niye kardeşinizdekine haset ediyorsunuz, kıskanıyorsunuz ki? Niye bende yok onda da olmasın ya da ondaki olan bana gelsin, benim muhtaçlığım da ona gitsin diyorsunuz ki? Allah'ın fazlı o kadar geniş ki yeryüzündeki bütün insanlar Allah'tan istese isteyeceği her şeyi Allah herkese istediğini verir. Allah'ın mülkünden yine hiçbir şey eksilmez. Allah yoktan var edendir. Niye haset ediyorsun? Niye kindar oluyorsun ki? Niye, niye? Bir güzellik gördüğün zaman güzel bir oğul, güzel bir kız, güzel bir kuzu, güzel bir at, güzel bir deve gördüğün zaman, güzel bir bahçe, Resul'le uygun olan hayatın yaşandığı bir ev falan gördüğün zaman niye maşallah diyemiyorsun? Güzel bir ilim, çocuk ilim öğrenen, ilim talebesi ayet öğrenmiş, hadis öğreniyor. Niye maşallah diyemiyorsun? Ne gönlünde kıskançlık var? Maşallah, maşallah. İşte Allah sana da versin. Rabbimin lütfudur. O kuluna vermiş, o istemiş, ulaşmış. Ya da Allah lütfundan vermiş. O da hamd etsin, şükretsin. Sen niye böyle şey yapıyorsun, haset ediyorsun ki? Ves'elullâhe min fadli. Allah'ın fazlından isteyelim. Aman ha. Ne haset edilenlerden olalım, ne haset edenlerden olalım. Haset felakettir. İnnallâhe kâne bi külli şeyin alîmâ. Allah her şeyi bilendir. Allah bilen, Allah bilir ve yaratır. İste istediğini. Sure Nisa ayet otuz üç. Ve likullin cealnâ mevâliye mimmâ terekel valideyni vel akrabun. Her bir kimse için biz ana ve babanın, akrabaların bıraktığı maldan bir şeyler takdir ettik. Miras takdir ettik. Vellezîne akadet eymanüküm, mirassa aynı zamanda akitleşenler, birbirleriyle sözleşen, daha önce kardeş olanlar vardı. Rabbim sonra bu ayeti de değiştirdi. Yani Medine'deki olan Müslümanlarla Mekke'den hicret eden Müslümanlar kardeş oldu. Birbirlerine mirasçı da oluyorlardı. Artık bundan sonra miras Nikah yoluyla akit yapanların da hanım ve koca olanların da birbirlerine miras hakkı var. Featûhum nasibehum. Allah'ın takdir ettiği, Allah'ın bildirdiği, peygamberin açıkladığı şekilde herkese miras hakkını verin. İnnallâhe kâne alâ külli şeyin şehîdâ. Allah şahidinizdir. Mirasta nasılsınız? Allah şahit. Malda mülkte nasılsınız? Allah şahit. Gönlünüz kimin malına karşı hasetli, kinli? Allah şahit. Aman ha. Maşallah unutmayın, inşallah unutmayın. İnşallah e, Kehf suresinde bu ayetler daha da açıklanacak. Maşallah ve inşallahsız hayat olmaz. Her şey Allah'ın dilemesiyledir. Onun izni olmadan bir şey olmaz. Malda, mülkte, oğulda, kızda da maşallah deyin. Müslümanların güzelliklerini gördüğünüz zaman maşallah deyin. Çoğu Müslümanlar maşallah diyemiyor sanki içlerindeki sıkıntıdan, fesat ya da hasetten dolayı. Halbuki bir Müslümanda bunlar olur mu? Olmasın inşallah hiçbirimizde. Güzel olalım ve Rabbimizin lütfuyla, onun dilemesiyle güzelliklere de ulaşma yolunda olalım inşallah. Hem de ayetleri anlaya anlaya Resulü anlamaya çalışa çalışa ve Nisa suresi devam ediyor. Yine konu aile hayatı ve onunla ilgili bilgiler. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.